O da tamam. Sıradaki.
Müslüm Çalışkan.
Ver bakayım. Aa, bu bizim kahveci Müslüm dayı. Koy bunu da kenara. Onu da gel vereceğiz. Ne bakıyorsunuz birbirinize? Koyun dedim mi koyun. Aslında biz niye uğraşıyoruz ki bu kadar? Kimin toprağını bölüşüyoruz ki burada? Bunların hepsini verelim gitsin.
Ama Erkan Bey.
Erkan Bey değil. Erkan Ağa.
Ama Erkan Ağa. Bu durumda koskoca bir köyün neredeyse tamamını hiçbir karşılık almadan elden çıkarmış oluyorsunuz.
Koskoca bir köyün öyle mi?
Evet.
Sen hiç o koskoca köye gittin mi avukat bey? Ha? Ya sen? Senin yolun düştü mü hiç o taraflara? Oradaki insanların yoksulluğunu, çaresizliğini görmeden burada bu deri koltuklu masalarda oturarak bir şeye karar veremezsiniz avukat beyler. Bütün topraklar zaten yüzyıllardır üzerinde yaşayanların, o toprağa alın terini dökenlerin, o toprağa böyle kanını canını akıtanların. Zamanında ağanın biri çıkmış, topla, tüfekle, zorbalıkla almış toprakların elinden bu kağıtlara yazmış. Ama gidin bir görün oraları. Çoktan herkes toprağıyla kardeş olmuş. Ölüp ona sarılacağı günü bekler olmuş. Hadi gidip bir görün. En kısa zamanda işlemleri tamamlayın. Gidip kendi ellerimle vereceğim bu tapuları onlara.
Baş.
Hadi devam edin.
Mehmet Kaçar.
Hadi hadi fırlayın.
Siz arka tarafa gidin. Siz bu tarafa, siz de bu tarafa.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Erkan Bey, Erkan Bey, polisler baskına geliyor.
Polisler mi?
Evet efendim.
Erkan Bey. A affedersiniz Erkan Ağa. Hemen saklanmalısınız. Benimle gelin. Siz de onları toparlayın hemen.
Kimse kımıldamasın.
Bir dakika.
Her yere bakın. Korkacak bir şey yok. Biz buraya Kürşat Bey'le yardımcısı Gülsüm Hanım'ı aramaya geldik.
Gülsüm Hanım'ı arıyorlar.
Bugün hiç geldiler mi buraya?
Biz niye saklanıyoruz o zaman?
Eğer ortaya çıkarsanız şirketin en büyük ikinci hissedarı olarak sizi de alırlar merkeze. Şimdilik böylesi daha iyi efendim.
Hadi beni saklayın o zaman.
Buradan efendim. Bu taraftan efendim, gelin. Saklanın. Tamam. Burada güvende sayılırız efendim.
Yok arkadaş, ben böyle korkak fare gibi saklanacak adam değilim. Ben çıkıyorum. Bana bir şey yapamazlar.
Durun. Sakın bunu yapmayın.
Arayın. Her tarafı iyice arayın.
Birileri geliyor.
Bakılmadık hiçbir yer kalmasın.
Burada ne var?
Burası depo efendim.
Burada bir şey yok amirim.
Tamam, devam edelim.
Baş üstüne.
Tamam. Gittiler.
Ya avukat efendi, madem Kürşat'la Gülsüm'ü almaya geldiler, madem ki o iki tane yılanın başının peşindeler, biz niye saklanıyoruz? Biz niye kendimizi o soysuzlara eş sayıyoruz anlamıyorum ki. Ya gelirler, her yerlere bakarlar, bulurlarsa alır götürürler, bulamazlarsa elleri boş dönerler. Benimle ne işler olur ki?
Sizi sorgu için bile almaları çok riskli efendim. Ne olur biraz sabırlı olun. Ne olur biraz zaman verin bize.
Ya ne için sabırlı olacağım avukat? Kim için sabırlı olacağım? Benim kime ne kusurum olmuş ki, kime ne zarar vermişim ki alacaklar beni içeri?
Belki siz bir kusur işlemediniz ama zamanında amcanız Hasan Bey bu şirketi kullanarak çok kusur işledi efendim.
Devam et, devam et.
Galiba size bu şirkette ne tür işler yapıldığını anlatmanın zamanı geldi efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.